Acılara yürüyor korkuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum.
Merhaba dostlarım, ben Neo. Bugün sizlerle internetin derin çukurlarında bulunan tatsız mı tatsız videoları inceleyeceğiz. Bir nevi kör olmama challenge diyebilirsiniz buna. Biliyorum benden gündemle alakalı videolar istiyorsunuz, anlayabiliyorum da sebebini. Ama bir de benim açımdan bakın, benimki de psikoloji. Benim kafam artık bazı şeyleri kaldırmıyor. Elbette istediğiniz tüm konular hakkında video gelecek fakat önümüzdeki bir iki günkü videoların hem sizin açınızdan hem de kendi açımdan eğlenceli olmasını istiyorum. Kendisini takip eden dostlarını düşünen Neo'ya her beğeni bir helal olsun değil midir be? Sizce şu video bir jeti hak etmiyor mu be? He, ne yaptım be? Rayman ne yaptım be? Hadi başlayalım. Kör olmama challenge'da hepinize iyi seyirler.
Acılara yürüyor korkuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum. Her gün sen gibi kokluyorum.
<laughs> Daha az tatsız çok az şey gördüm. Biraz önce bir şeyler dinledik ve gördük ya dostlarım. Heh, işte ben o görüntüleri hafızamdan silmek istiyorum. Lütfen bana yardımcı olacak birisi varsa mailden ulaşsın. Silmezsem sanırım intihar edeceğim. Bir daha videolarımı izleyemeyeceksiniz. Gözlerimi hissetmiyorum. Kulaklarım da az önce ben evden gidiyorum deyip dışarı çıktı. Hayır, o eller kimin ben onu da bilmiyorum. Orası neresi onu da bilmiyorum. Böyle bir videoyu çekip neden yayınladılar onu hiç hiç bilmiyorum. Lan videoyu çektikten sonra bir kere bile izlemediniz mi ya? Biz ne yapmışız, bu kadar cringe bir video olabilir mi, bunu neden yayınlıyoruz diye. Bir de şu cennetten çiçek toplama furyası bitmedi mi artık arkadaş, yeter ya. Bir dönem herkes cennetten çiçek topluyordu, şu anda hala toplamaya devam ediyor. Toplamayın artık, yeter. Her gün tava tava büküyorum.
İğrenç bir oturuş biliyor musun? Herkes yapıyor. Ama kimi görsem geri zekalı bunlar diyorum ya. İşte benim kızım da ondan bir tanesi olmuş. Geri zekalı.
Amcacım inanır mısın, sana öyle bir katılıyorum, öyle bir katılıyorum ki ne kadar katılsam az kalıyor. Senin o içten bir şekilde geri zekalı demeni yesinler ya. İnanılmaz bir video lan, hayatımda izlediğim en güzel videolardan bir tanesi. Bu gençlik ne ya, bitmiş ya, garip garip oturuşlar, ayna pozları, yok şöyle yok böyle ya. Bizim zamanımızda böyle miydi diyeceğim de <laughs> sanarsın altmış yaşında amcayım. Ama çok haklısın amca, ben dediğin her şeyin altına imzamı atıyorum. Ben de böyle insanları gördüğümde içimden tek bir şey geçiyor. Ya bu ne salak salak hareketler. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Niçin yapıyorsun? Amacın ne? Ve dediğin gibi herkes yapıyor arkadaş. Siz yapmayın dostlarım. Garip oturuşlar yapmayın. İnsan gibi fotoğrafınızı çekin. Instagram'a nereye yükleyecekseniz yükleyin. Bu kadar ya. Sanarsın bana Hollywood yıldızı. Ay götüm. Lan dayı, dayı yolundasın ha. Sen de biliyorsun bu işi be. Da neden böyle bir şey yaptın? Bu videonun sahte olması için birçok şeyimi verebilirim. Ne olur sahte olsun diyeceğim de hayır, gerçekmiş, kontrol ettim. Dayımız arkadaki hanımefendiye hava atmak için bütün parasını çekmiş, üç aylık emekli maaşını ve tekrardan yatırmaya gidiyor. Ya sen Sosyal medyayı bence dayılar kullanmamalı. Siz ne düşünüyorsunuz dostlar bu konuda? Bence artı elli yaşından büyük herkese sosyal medya yasaklanmalı. Bu diktatörlük falan da değil. Onların ruh sağlığı için konuşuyorum. Giriyor dayılar böyle Instagram'a, Facebook'a, oraya. Bu Facebook kullanabilirler. Facebook sorun değil. Facebook zaten şu anda artı elli yaşındaki insanların vesikalık <laughs> fotoğraflarını koyduğu bir yer olmuş. Orası uygun, orada problem yok. Ama TikTok'tur, YouTube'dur, ne bileyim işte Instagram'dır özellikle kullanmamalarında fayda var. Yoksa yakında bütün dayılar sugar daddy olacak ve öyle bir şey görmek kesinlikle istemiyorum. Buna katlanamam. Her şeye katlanabilirim ama buna katlanamam. Yapmayın. Hashtag dayılar sosyal medyadan uzak dursun. Yine hashtag onların iyiliği için. Lan hayatım boyunca böyle insanlardan nefret ettim ya. Burada size alkol güzellemesi yapmak istemiyorum. Tabii ki sağlığınız için alkol ve sigaradan uzak durun ama eğer içiyorsanız kesinlikle böyle insanlarla içmeyin. Çünkü böyle insanların kafa yapısını çok iyi biliyorum. Yok efendim, rakı dediğin şöyle içilir. İşte viski dediğin şöyle içilir. Bu böyle içilir. Önce başlayatla. Yürü git. Ya şu rakıyı kafanın etrafında çevirme furyası ne zaman çıktı? Kim tarafından çıkarıldı? Hiçbir fikrim yok. Alkol alanlar bilirler. Tekrar söylüyorum, alkol içmeyin sağlığınız için. Apayrı bir konu bu ama herkesin kendi hayatı tabii ki. İsteyen içer, o da çok başka bir konu. İçiyorsunuz farz edelim. Böyle insanlardan uzak durun dostlar. Her ortamda vardır. İçenler bilir. Her ortamda vardır ya. Alır böyle bardağı kafasının etrafında bir tur çevirir. Garip garip şeyler içer. İki dubleden sonra saçma sapan konuşmaya başlar. Yani sizin o anda bütün zevkinizin içine sıçar. Böyle <laughs> insanlardan uzak durun. Sırf bunları söylemek için şu videoyu koydum ya. Hakkında konuşmak bile istemiyorum daha fazla. Al iyi bok yedin. Bok ettin şu anda o masayı. Yani o saatten sonra o masada olan hiç kimse içtiği veya yediği şeyden keyif almayacak. Çünkü senin yüzünden. Yeter ya. Şu alkolü kafanızın etrafında döndürme furyasını bitirin arkadaş ya. Lan yok dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey. Bak kıçınızdan uydurmuşsunuz. Yapmayın efendim. Hani derler ya, yaramıyorsa içme kardeşim diye. Kesinlikle mükemmel bir söz. Yaramıyorsa içme kardeşim, içme. Böyle insanlara yaramıyor. Abi bu komik değil ya. Normalde bu tarz videolara gülerim de yani bu tarz videolarda insanlar bir kere bebeği şaşırtıyorlar, iki kere şaşırtıyorlar. Sen bütün bebeğin rızkını yemişsin ya videoda. Hiç hoş bir video değil. Aşırı tatsız. Tatsız mı tatsız? Videoyu izlerken bebek her an ağlayacak veya elindeki kaşığı ağzına sokacak diye bekledim. Bir şey de olmadı. Arkada kık kık gülen insanlara neden gülüyor onu da bilmiyorum. Çünkü komik değil. Bence komik değil. Sizce komik olabilir. Bence değil. Bu, bu videoyu seyirciye bırakıyorum yorumlarını. Video hakkında tam olarak ne düşünüyorsunuz dostlar? Yorumlara yazın.
Huzur deyince.
Tamam güzel kardeşim, selfie'ni çektin, hadi şimdi siktir. <laughs> Ya bu nasıl bir video ya? Adam o saatten sonra oy vereceği varsa da vermez, bak ben söyleyeyim. Adamı dövmedikleri kalmış ya. Ya tamam hani ne bileyim seyircilerin, siyasetçilerin üzerine atlaması, fotoğraf çekinmeye çalışması hem tehlikeli güvenlik açısından hem de hoş bir davranış değil de. Çünkü herkes yaparsa sıkıntı çıkacak ama böyle bir tepki de vermezsin ya, ne bileyim. Daha nazik davranabilirlerdi diye düşünüyorum. Zaten bu güvenlik konusunda ciddi manada güvenlikçilerin sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Rap konserlerinde falan da çok sık görmüşsünüzdür zaten. Sahneye birisi atlıyor diyelim. Elbette uyarması, elbette sahneden indirmesi gerekiyor da bunlar uyarmıyor arkadaş. Bunlar tekme tokat dalacak seviyeye geliyor ya. Gereksiz agresif <laughs> insanlar olduklarını düşünüyorum. Buna gerek yok. Geç.
Kill anything, when will I learn? I push it down, push it down. I am the one for a good time, call phones blowing up. Ringing my doorbell, I feel the love.
İnanılmaz, inanılmaz. Yani diyecek tek bir kelimem bile yok. Var, inanılmaz. Başka bir kelimem yok. Ben hayatımda böyle bir ses, böyle bir yetenek, bu kadar muazzam bir diksiyon daha önce hiç görmedim. Arkadaş Türk değil sanırım, değil mi dostlar? Yani bu kadar mükemmel İngilizce konuşan birinin Türk olmasının mümkünatı yok. Diksiyonunu çok beğendim. Hangi eyalette yaşıyor acaba Amerika'da? Bayağı iyi çünkü, inanılmaz. Yani kusursuz ya. Evet.
Başka handa yok. Bazen tilt oluyorum. Niye tilt oluyorum İbrahim abi? Şimdi dünyada mesela hani Shakira Makira diyorlar ya. Şimdi bir şey söyle bak, dobra dobra net olarak konuşalım. O İspanyolca söylüyor olabilir. Anladın mı? Belki daha büyük bir kitleye hitap ediyor olabilir ama yani Shakira mı Hande mi yani?
Teşekkürler ya, sağ ol. Çok mersi. Allah.
Lan hadi orada yalan söylediniz. Yalan söylesek de problem yok dediniz. E peki Shakira mı Hande mi sorusuna Hande derken Allah'tan da mı korkmadınız ya? Shakira'yı Hande ile kıyasladı Mustafa abinin hızlı zamanları.
Yani Tom Cruise büyük bir şarkıcı olabilir. Yani Tom Cruise mu yani Mustafa Sandal mı?
Yani hakikaten ya, o mu ben mi yani? Tom kim ya?
Evet abi. Tom Cruise. Evet. Çok iyi bir sanatçı. Kesinlikle ben çok seviyorum şarkılarını. Ama katılıyorum, Mustafa Sandal Tom Cruise'tan daha iyi bir sanatçı. Çok daha iyi bir ses tonu var. Katılıyorum kesinlikle. Evet. Evet abi. Aha. Evet. Çok iyi.
Evet, şimdi göreceksiniz ve bir daha da görmeyeceksiniz. Şimdi sizleri fokusluyorum, yok pardon, okus pokusluyorum. Çünkü ben çok sulandım. Bu suyla sulu bir program yapmak istemiyorum. Şimdi sizi okusluyorum ya da bokusluyorum. Gördünüz. Gördünüz ne hikmetse. Dön Mustafa'ya bak.
Bana ne oldu ya?
Gözlerime şiş geçirseydim de bunları görmeseydim ya. İnanılmaz bir sihirbazlık. Aman Allah'ım, uf. David Copperfield. David Copperfield mı yoksa İbrahim Tatlıses mi? Bence İbrahim Tatlıses, hem de açık ara. Ben böyle bir yetenek daha önce görmedim. Resmen Shakira, Tom Cruise, sanatçı Tom Cruise, şarkıcı Tom Cruise ve David Copperfield'a diss olsun diye bu programı yapmışlar. Ben videoyu kapatmak istiyorum. Görüşürüz.